Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz. Anneciğim ne yapıyorsun bugün?
Çiçek ekiyorum.
Ya, balkonumuzu güzelleştireceksin demek ki. Öyle mi? Tamam, o zaman başlayalım. Bu saksının içine ekeceğiz. Bunun içine ekeceğiz çiçeğimizi. Doldur anneciğim. Toprak doldur bunun içine. Süpersin.
Anne, bunun içine ekelim bunu ya.
Anneciğim. Ne yapalım anneciğim?
Bunun içine ekelim.
Bunun içine ekemeyiz anneciğim. Bunu karıştırmak için. Toprağımızı karıştırmak için bunu buraya böyle açtık. Şimdi saksının içine dolduracağız. Ver istersen ben doldurayım.
Dur ben bir döner açayım da.
Bence sen doldurabilirsin. Hmm, Yaman daha çok toprakla oynamak istiyor ekim yapmaktan ziyade.
Ben, bak şimdi.
Öyle mi Yaman? Toprakla oynamayı seviyor musun? Hadi saksıyı doldur artık. Saksıyı doldur anneciğim.
Dur kocaman yapayım da şunu.
Tamam, kocaman olmuş zaten. Bekliyorum seni. <laughs> Seni büyük babanın tarlalarına götürelim Yaman. Orada bol bol oyna toprakla. Olur mu? Ne dersin? Ne ekeceksin?
Çiçek.
Tarlaya çiçek mi ekeceksin? He?
Şuradan arıyorum çiçekleri.
E saksıyı doldurmuyorsun.
Ama şimdi
Solacak ama bunlar. Bunlar solmaya başlayacak artık, baksana. Üzülmeye başlamışlar artık.
dur anne. Dur be. Çiçekleri de arayayım bir şey yapacağım.
Bu da bizim Yaman'la birlikte ektiğimiz maydanozlar. Artık onlar büyümeye başladılar.
Şurada çok büyümüş.
Bu ne Yaman?
Ne?
Bu evet.
Patates. Patates çiçeği.
Onu da Yaman'la ektik değil mi anne?
Bak ne yaptım.
Ektin mi? Onun içinde mi duracak o? Orada olmaz ki ama güzel durmaz.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Evet değil mi anne?
Bu da bizim babamızın ağacı.
Bir şey olmaz. Hı?
Bu da babamızın ağacı değil mi anne? Saksıdaki.
Ha, burada çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu anneciğim.
Ben bir tane görsem çiçekleri at oraya.
Artık saksıyı dolduralım anneciğim. Oraya ekelim. Çünkü bunlar artık solmaya başlayacaklar. Kötü olacaklar. Kötü olacaklar anneciğim. Yazık olmasın. Baksana rengi ne kadar güzel. Bak burada da böyle artık yeni yeni olmaya başlamış bebek çiçekler var. Bak görüyor musun? İşte burada.
Gördüm. Tamam, ben bir şey yapacağım.
Ölmesinler onlar, yazık olmasın. Tamam, bunlar burada dursun. Burada dursun bunlar. Sen toprak doldur saksıya artık.
Şimdi ben öyle yapmaya devam edersem çok büyük olacak anne.
Ya.
Çok büyük olacak.
Doldur anneciğim, aferin. Bunları da böyle yapalım, dışına dökülmesin.
Anne çok artık.
Anneciğim, heh, burada doldur gel. Doldur burada anne. En sağlıklı orası.
Şimdi ben onun için bir şey yapacağım.
Yap bakalım hadi. Bizim için bir şey yap. Bizim için bir çiçek ek. Dünyamız güzelleşsin. Olur mu? Hadi bebeğim. Saksımızı doldur bebeğim.
Dur anne.
Bekliyorum aşkım.
Bağırma. Ben önce kapatayım olacak. Topraktan ben yol yapıyorum.
Yaman toprakla oyun oynamayı çok seviyor. Keşke dışarı çıkabilsek de dışarıda oynasak değil mi anne?
Dur ama şunlar
Tamam, onu çıkarma içinden. Onu dolduracağız birazdan.
ne durmuş?
Anneciğim çiçekler üzülmüş evet. Sen böyle toprakla daha fazla oynamaya devam ettiğin için bunu ekemeyecektik. Onlar da ağlamaya başlayacaktı neredeyse. Gördün mü? Artık bunu böyle ekmemiz gerekiyor.
Anne onu çok...
Üzülmesinler diye. Solacaklar anneciğim yoksa.
Anne ben bir şey, bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın aşkım? Dur ben bunu ekeyim, ondan sonra yap. Al.
Bak şimdi. Göreceksin nasıl yapıyorum.
Hadi koy bu, bunun kenarına koy. Bunun kenarına doldur. Sen de bunu ek hadi. Koy, toprak koy. Ben tutuyorum, hadi bunun kenarına toprak koy.
Çiçek ekmek ciddiyet isteyen bir iş galiba. Acayip ciddi bir suratı var Yaman'ın. Al bakalım.
Burayı mı alayım?
Küreği alabilirsin istiyorsan. O toprak değil.
Ben bir şey yapacağım buraya.
Ne yapacaksın? Ama bunu daha oynamayalım da büyüsün anneciğim. Daha oynamayalım.
Ama ben de şu aşağıdakilerle oynarım.
Tamam, aşağıdakilerle oynayabilirsin. Da kumla oyna.
Yok. Hadi ya.
<laughs> Alıyorum. Çiçeğimiz bitti.
Tamam.
Şimdi bunu balkonumuza koyacağız. Sulayacağız. Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Buraları temizleyeceğiz. Yaman biraz daha kumla oynamak istedi. Toprakla oynamak istedi. Yamancığım, videomuzu kapatıyorum. Hoş, hoşça kal.
Tamam. Bye bye. Yeni videolarda görüşürüz. Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz. Kanal- kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videolarda görüşürüz. Bye bye.